Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Evet, dün 23.59 itibariyle arkadaşlar ek tercih işlemleri bitti ve artık total tercih dönemi bitti arkadaşlar. Bu dönem başvuru sonuçları, yani ek tercih sonuçları gelmeden önce güzel bir bilgi, önemli bir müjdeli bilgiyi size vereceğim. Zaten bununla ilgili aktarımları yapıyorduk ve artık gerçekleştiğine göre bunu size aktarabiliriz. Bu videoda onu aktaracağız. Sizin merak ettikleriniz var. Bunları aktaracağız. Bazı arkadaşlar tercih sayısı değişmiş. Ciddi sayıda böyle bir kalabalık var. Bunun nedeni ne olabilir? Hafif bir tartışabiliriz sizlerle. Bazı arkadaşlar 24 tercih yapıp tercih sayılarında bir değişiklik onaylandıktan sonra bakmış 15-16 tercihe düşmüş. Bu güncellemelerle ilgili alakalı olabilir arkadaşlar. Daha sonrasında da kendi yapmış olduğunuz sıralama şartına uygun olmayan yerleri sistem otomatik atıp size ek tercihte kendinize uygun yerleri bırakmış olabilir. Yani size bir nevi algoritmatik bir iyilik yapmış olabilir açıkta kalmamanız için. Hemen bunları size aktaracağım. Bir dünya içerikle ve en güzel müjdeyle sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu süreçte iyisiyle kötüsüyle birlikte bir gemiyi kıyıya yanaştırdığımızı düşünüyorum. Güzel detaylı bilgiler verdik. Bütün sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Sizin de bizim beğenileriniz ve videolarımızı takip etmenizi bizi motive etti. Birlikte güzel bir süreç yaşadık arkadaşlar. Şimdi soruyorsunuz ya işlemler, total tercih dönemi bitti dedim biraz önce arkadaşlar. Total tercih dönemi bitti arkadaşlar. Üçüncü tercih dönemi geçen sene gibi olur muyu çok soruyorsunuz. Yani beklenti, hani kendini emniyet sebebini almak isteyenler. Arkadaşlar olmaz. Zaten vereceğim müjdeyle ilgili de detay burada olacak devamında. Olmaz zannetmiyorum. Zaten ciddi bir oy kalabalığı olsaydınız bununla ilgili size daha farklı bir işleyiş olabilirdi ama olmayacağını düşünüyorum. Yani çok büyük mucize gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bir de önemli başka bir konuda bu sene gerçekleşir mi? Şimdi kritik durum, tercihlerimizi verdik. Şimdi beklenen hangi tercihimize gideceğiz? Bundan önceki senelerde bir şehir efsanesi, puanınızın denk geldiği yeri yazdığınızda genellikle ilk tercihlere ek tercihte yerleşiyordunuz. Bu ciddi bir şehir efsanesidir. Ek tercihte ilk tercih genellikle gelir. Ama bu sene olur mu? Bu sene olur muyu şöyle açıklamak istiyorum. Yine yoğun bir yığılma ve ciddi bir puan sıralaması olan arkadaşların da bu ek yerleştirmede olmasından ötürü arkadaşlar, hani ilk tercihlerin iyi olmaması, yani sürpriz olarak ilerlemesinden mütevellit şöyle bir durum olacağını düşünüyorum bu sene ve biraz, biraz sonra vereceğim müjdeli haberle de bağlantısı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İlk 3 tercih çok yüksek ihtimal ilk 3 tercihinize ya da ilk 5 tercihinize yerleşeceksiniz arkadaşlar. Yani bu çok yoğun ihtimalle bu gerçekleşecek. Çünkü bizim tabii ki de şöyle bir durum var. Bizim usulümüzle yapanlar arkadaşlar. Bazı arkadaşların da mesajları geliyor. İşte bir kontenjan, iki kontenjanlı yerleri çok deneyen arkadaşlarımız da olmuş. Yani olursa olur, olmazsa mezuna kalırım hissiyle yapanlar da çok yüksek. Hatta yapmayanlar da var. Yani ondan kaynaklı ilk 3 ile ilk 5 tercih yoğunluğunda olur. Yani şöyle ilk 3, ilk 5'te güzel bir kontenjan sayınız varsa ve puanınıza uygun biraz perspektif, yani ilk 5 tercihte en azından şöyle bir 15'e 15 puan aralığına ve iyi bir kontenjana indiyseniz arkadaşlar yüksek ihtimal oralara geleceğini iyi puan yapan arkadaşlar için düşünüyorum. Sınav sonuçlarının açıklanması da önümüzdeki hafta gerçekleşecek zaten. Bunu ilerleyen günlerde size tam tarihli açıklanacağı zamanı da aktaracağım arkadaşlar. Ve şimdi ilk müjdemize geliyoruz arkadaşlar. Bu ilk müjdeli haberimiz, detaylarını daha önce vermiştim size. Sizi uyarmıştım. Son uyarılarımızı yapmıştık videodan önce. Artık bu neye düşünülerek yapıldı bilmiyorum ama yapan arkadaşlar da yorumlar kısmına neden yaptıklarını da yazabilir yapan arkadaşlar varsa. Gerçi tercihini vermediği için bizim şu an videomuzu izlediğini zannetmiyorum ama etrafınızda duyduklarınızı da aktarırsanız sevinirim. Burada en azından bir sohbet, hani tercih sonuçları açıklanana kadar bu hafta rahatız. Arkadaşlar tercih yapma hakkı olanlardan sadece %55'i, yani iki kişiden biri tercihini verdi. Ek tercihi iki kişiden biri sadece verdi arkadaşlar. Bu oran 3 kişiden biriydi. Ben size bir gün önce söylediğimde hatırlıyorsanız aktarmıştım. Hani hata yapmayın, bir yanlışlık olabilir diye. Ama artık sonuçlar gerçekleşti. Yani verildi artık sisteme, yani algoritma şu an yerleştirme işlemlerini yapıyor. Ve iki kişiden biri verdi arkadaşlar. Bu tercih veren arkadaşlar için güzel bir müjde bence. Yani daha yoğun olsaydı, bir yoğunluk olsaydı çok riskli olabilirdi. Zaten bir önceki sorunuza o yüzden bu cevabı verdim. İlk 3'te ilk 5 tercihinize yoğunlukla yerleşirsiniz diye. Bu güzel bir haber. En azından bu hafta birazcık daha böyle sonuç gelmeyeceği için hafta sonunu daha keyifli geçirebileceğinizi düşünüyorum. İki kişiden biri vermiş. Yani hata yapan umarım yoktur. Uyarmıştık. O zaman %65'lerdeydi. Yani 3 kişiden biri vermişti. Ondan sonra artış olmuş. Büyük ihtimal 14'ünde ödemeyi yapacağını düşünen arkadaşlar 14'üne göre kendini hazırlamış. Orada birazcık daha oran düştü. Yani iki kişiden birinin vermesi arkadaşlar en azından yoğun talebi azaltmış. Bu kontenjanlarda istediği yer, hayallerinde olmayan yerler olabilir. Değerlendirmemiş arkadaşlar. Ve umarım Yani süreci yanlış ilerleten arkadaşlar yoktur. Bunlara çok üzülürüm zaten olmasın diye son uyarı videosunu atmıştık. Kanalımızı takip eden arkadaşlarımızın çoğunun bizim bahsettiğimiz şekilde yaptıysa tercihlerini görünen herkesin yerleşeceği, kanalımızı takip eden herkesin yerleşeceği, özellikle bu kontenjanları sizden gelen yorumları da görüyorum. Yorumlarda özellikle bahsediyorsunuz. Anlaşılmış nasıl yapılacağı, herkes güzel, hani puandan aşağı inerken kontenjan önemli olduğunu herkesin yazdıkları, özellikle tercih sonuçlarının verilmesi, yani tercihlerin verilmesine yakın daha da bilinçli yorumlar gelmeye başladığını gördüm. Akışta iş yoğunluğunda mümkün olunca yorumlarınıza bakıyorum. Buradan gördüğüm kadarıyla önümüzdeki hafta büyük ihtimal sonuçlar açıklandığında şöyle güzel kutlamalı, herkesin kazandığı yerleri yazdığı bir video oluşturacağız gibi duruyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde de KYK ile ilgili ve sonuçların açıklanacağı günle ilgili içerikleri paylaşırız. Yine merak ettikleriniz varsa, bu içerik hoşunuza gidiyorsa yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yine böyle sizin de hoşunuza gittiğini düşündüğüm için bu süreçte bu bilgi de tarafımıza geldiği için hem size biraz sohbet etmek, hem sorularınızı cevaplamak, hem de bu güzel haberi verip güzel bir hafta sonu bu streste yaşadınız. Siz uzun süredir yaşıyorsunuz, yani bir haftalık ek tercih değil, daha öncesinde de çok yaşadınız. Kazanamadığınız için herkes kazanmayı beklerken biraz mağdur oldunuz, yeni sistem mağdur oldunuz. Şu an güzel bir hafta geçirip arkadaşlar önümüzdeki haftada yani yorumlar kısmına şu üniversiteyi kazandım, ilk tercihimde bu üniversiteyi kazandım şeklinde yorumlarınızın olduğu bir video olacak ve güzel böyle minik tatlı bir kutlamayla bu süreci noktalamış olacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Herkese güzel bir gün, güzel bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
For their disease. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we want retribution. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Cause we just want retribution. Yeah, we'll light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip cards into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I Taste it. We can make an impact, grab and then take it. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.